Kolay gelsin bayanlar. Size bu modeli anlatacağım. Ben aralarını bu şekilde yaptım. Şimdi ilk önce dört tane zürafa yapıyorum. dört zürafadan sonra bir tane atlıyorum. İkinci zürafaya geliyorum. Biraz ipimi bol bırakıyorum. Geri geliyorum. Şimdi üçlü sinek kanadı yapacağım. O yüzden ilk önce pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içinden geçirdim. Yuvaya battım. Geçiriyorum iğnemi. Şu anda iki oldu. Ve üçüncüyü yapıyorum. Üçüncüyü de yaptım. Şimdi bir tane pırpır yapacağım. Bir tane pırpır yaptım. İçine geldim, batıyorum. Ve bir pırpır daha yapıyorum buraya. Şöyle. Aşağı iniyorum. Yuvaya. İpimi düğümleyeceğim. Şimdi bir tane daha aynısını yapacağım. Bir tane pırpır. Bir pırpır yapıyorum. Şöyle yavaşça anlatıyor, anlatacağım. Pırpırım içine geçirdim. Ve tekrar aynı pırpırın içinden geçirerek, pardon, bir tane pırpır daha yapıyorum. Fazla büyük olmayacak şekilde. Şöyle. Ve aşağı indim.
Yanaştırıp ipimi sıktım. Geliyorum. Sinek kanadım yapacağım üçlü. Önce pırpırımı yapıyorum. Pırpırımın içinden geçiriyorum. iki. Üçlü sinek kanadı derken attığım düğümleri sayıyorum. Yeşil kısmını bu şekilde devam ediyorum. Şimdi buraya zürafamı yapıyorum. dört tane, üç, pardon iki, üç, dört. Şimdi bir tane daha yapacağım. Toplamda beş olacak. Geri geliyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden geçirip düğüm atıyorum. Ve yanındakine batıyorum. Görüntüsü böyle. Şimdi iki tane zürafa yapıyorum. Üçüncüyü de yapıp toplamda üç oluyor. Geri geliyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içinden geçirip düğümlüyorum. Ve yanındaki pırpıra. Modelimizin alt yeşiline bu şekilde devam ediyorum. Şimdi beyaz beyaz iplikle olanı anlatacağım size. Şimdi bu tarafına koydum ben beyazı. Şimdi e, gene aynı şekilde yapalım. Bu tarafa yapalım. Şimdi öncelikle üç tane pırpır yapacağım. Beyaz ipimi şu yeşil pırpırımız vardı. Onun içine geçiriyorum ve düğüm atıyorum. üç tane pırpır yapacağım.
bir, iki ve üç. Geliyorum. Son yaptığım pırpırın içinden iğnemi geçiriyorum. Zürafa yapıyorum. Pırpırlarımın her birine zürafa yapıyorum. Geliyorum buradaki zürafama sadece düğüm atıyorum. Diğerine geçiyorum. Ve son bir tane kaldı. Onun içinden yine de geçirip düğüm atıyorum. Ve tekrar yeşildeki yuvaya iniyorum. Şöyle ipiniz fazla gergin olmayacak şekilde ve fazla bol olmayacak şekilde düğümümü attım. Şimdi tekrar üç tane pırpır aynı şekilde yapacağım. Attık. Ve pırpırlarıma zürafa yapıyorum. Geri geliyorum, sadece düğüm atıyorum. Bir tane pırpır zürafam kaldı. Oraya da gelip düğüm attım. Şöyle çekelim. Şimdi alttaki yuvaya geri geldim. Gergin olmayacak şekilde düğümümü attım. Ve bir tane daha yapıyorum buraya. Aynısını. Şöyle iğnenizle çekersiniz, yerleştirirsiniz. iki ve üç.
Evet, tekrar yuvaya geliyorum. O şekilde düğümleyip bitireceğim. İpimi kesiyorum. Evet, ilkini hazırladık. Şöyle yerleştirirsiniz. İlkini hazırladım. Şimdi ipimi düğümleyeyim. Bunların üstüne ben böyle pırpır yaptım. Geliyorum. Düğümümü attım. Ve şu yeşil ipin boşluk olan kısmını attım. üç tane pırpır yapıyorum. Ve üç. Şimdi ben diğer kısmını da yapacağım buraya. Evet, ben bitirdim. Bu şekilde. Kolay gelsin bayanlar.